Farklı konulara kadın gözüyle bakmaya devam ediyoruz. Bu hafta Mudanya'dayız. Her zaman Marmara'nın incisi Mudanya'yı Girit evleriyle, tarihiyle, kültürüyle, yemekleriyle anlattık. Deniziyle ve tabii ki güneşiyle. Bu hafta konuklarımla birlikte mavi yeşil yolculukta neler yapılabilir bunları anlatacağız. Şimdi Mudanya turumuza başlayalım. Bakalım bizleri neler bekliyor. Program arasında konuklarımın olduğunu söylemiştim. Ben şimdi hepsini tek tek tanımak istiyorum ve onların bize neler anlattığını program içinde detaylandıracağız efendim. Önce sizi tanıyalım.
Merhaba, hoş geldiniz. Akın Eskin ben. Mudanya Turizm İşletmecileri ve Otelcileri Birliği Derneği Başkanıyım.
Tijen Yener, ben proje uzmanıyım. Derneğin projelerini geliştiriyorum.
Evet, sizi de tanıyalım.
Efendim merhabalar. Ben Esman Necdet. Mudanya'da turizm işletmeciliği yapıyorum. Şu andaki kurmuş olduğumuz derneğin ikinci başkanıyım. Akın Bey'in yardımcısıyım. Mudanya'mızın gelişmesi için, topluma hizmet verebilmek için hep beraber gayret ediyoruz. Bütün arkadaşlarımızla en iyisi olacaktır diyorum.
Ben Hüseyin Türker, Mudanya Lozan Mubadiler Dernek Başkanıyım. Derneğimizin amaçları, hedefleri, projeleri dediğimiz zaman Mudanya'daki kültürü yaşatmak, tarihi yaşatmak, bizden sonra gelecek nesillere bir şeyler aktarmak, Mudanya'nın tarihi ve güzelliklerini öne çıkarmak için mücadele ediyoruz ve etmeye de devam edeceğiz.
E, bu konuda e, ne kadar çok olursa turizm yatırımı Mudanya'da o kadar yabancı gelecek demektir. Mesela bir Girit Mahallesi diyoruz, Mütareke Mahallesi. Burasının gelecek olan inşallah gelecek dönemlerdeki başkanlarımız oraya yatırım yaparlarsa, renklendirirlerse, boyarlarsa, temizlerlerse, değişik kafeler, restoranlar açılırsa daha çok kalabalık bir halk gelecektir Mudanya'ya. Geldiği zaman ekonomimiz yükselecek. Mudanya'da yaşayanların herkese bir gelir olacak. Ve bu şekilde bir de doğa, doğa turizminden bahsetti Akın kardeşimiz. Yani yukarıda görmüş olduğunuz yerlerde benim düşüncem kamping yapabilecek. Bunlar e, motor, karavan olarak gelirler, çadırıyla gelenleri bizler gerekli imkanları sağlayacağız. Gerekirse jeneratörümüzü koyup, e, seyyar tuvaletlerimizi koyup onlara çok büyük yardım yardımcı olacağız ve Mudanya'ya gelmelerini sağlayacağız. Ben inanıyorum ki Mudanya'mız gelecek tarihteki, ben dünyanın birçok yerini gezdim. Yani Amerika'ya da gittik, İngiltere'de, dünyanın birçok yerine gittik. Şuna inanın ki Mudanya kadar güzel bir yer yok. Mudanya'mız o kadar güzel ki kıymetini bilelim yeter ki. Mudanya'ya gelsinler, Mudanya'ya güzelliklerini görsünler. Mudanya'daki yöneticilerimize de rica ediyorum, turizmcilerle birazcık ilgilensinler. Bizde fabrikamız yok. Hepsi o kadar. Ama geri kalan vatandaş bahçeden zeytinini topluyor. O da iki aylık bir toplama. Ondan sonra boş. Ama turizme açılırsak yöneticiler pansiyondur, işte oteldir, butik oteldir. Bu türde yapanlara yardımcı olurlarsa yöneticiler, Mudanya'mız çok kısa sürede bir Bodrum, bir Marmaris, bir Girit Adaları, bir Mikonos. Ha, hiçbir şey yok Mikonos'ta. Sırf kaya ama gidiyorsunuz eşeklerle dağın tepesine çıkıyorsunuz. Biz de burada aynı şeyleri yapmaya hazırız. Lütfen bize yardımcı olsunlar. Biz de onlara yardımcı olalım. Herkese iyi günler diliyorum. Tekrar beraber olmak ümidiyle. Size de çok teşekkür ederim böyle bir imkan sunduğunuz için.
Ben de Necdet abime çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel anlatıyor, o kadar heyecanlı anlatıyor ki bir türlü söze, söze giremedim araya ama Necdet amca biraz gezelim mi?
Gezelim beraberce.
Buyurun.
Buyurun.
Mudanya'nın alternatif turizme açılmasında katkımız olsun diye yapmış olduğumuz bu programda çok güzel yollardan geçiyoruz. Onlardan biri de şu an bulunduğum yer. Tabii ki bu aslında ormanlarda çıkan yangınlar için açılmış bir patika yol ama etrafımız çok güzel ağaçlarla dolu. Sadece zeytinlikleri geçmiyoruz. Mudanya'nın meşhur olduğu zeytin ağaçlarını görmüyoruz. Burada çam ağaçları, selviler, kavaklar ve pek çok güzellikler var. Zaten arkamda bulunmuş olan bu yolda e, yürüyüş yapmak isteyenlerin, spor yapmak isteyenlerin aslında gelip görebileceği yerler buraları. Biz Kadın Gözüyle ekibi olarak işte sizleri tam olarak buralara davet ediyoruz. Sevgili Kadın Gözüyle izleyicileri, Mudanya'nın giden izini kumunu defalarca kez anlattığımızı dile getirmiştim. Bu hafta da tabii ki yeşil mavi yolculuğu Mudanya'da nasıl yaparız diye dile getireceğiz. Aslında yeni atılan adımları anlatacağız. Çünkü bu doğa sporlarını ve diğerlerini Mudanya'ya nasıl getirebilirler, Mudanya'nın misyonunu ve vizyonunu nasıl değiştirebilirler adına konuklarımın olacağını söylemiştim. Onlardan biri yanımda. Güzel, çok güzel hakim bir tepenin üzerindeyiz. Sizce burası nasıl değerlendirilmeli?
Ee, bu içinde bulunduğumuz tepe. Ee, tabii birçok e, şey akla gelmekle beraber e, doğanın ve çevrenin e, korunması göz önüne alındığında e, kamp alanı E, kamp alanı olarak kullanılması sanıyorum en iyi e, şekli olabilir diye düşünüyorum.
Ben Otelci ve İşletmeler Birliği'yim dediğiniz için benim ilk aklıma gelen bu soru oldu. Ben seyirciler adına bu soruyu sordum. Çünkü tepe dediğiniz zaman hemen ilk akla gelen güzel manzarası var, bir otel konduralım, gelelim buraya bir işletme yapalım diye e, aklıma geldiği için bu soruyu öncelikle e, yönelttim. Peki biz Mudanya'da neler yapıyoruz bu anlamda? Anladığım kadarıyla tek sizler değilsiniz. Benim program içinde birkaç konuğum daha olacak ama bir araya neden geldiniz?
Ee, e, tabii bunun e, bir araya gelme sebebimiz aslında bunun e, Türkiye'deki ve dünyadaki kötü örneklerinin ve iyi örneklerini e, izleyip e, kötü bir örneğe dönüşmemek amaçlı bizim bir araya gelmemiz. E, Mudanya'da birçok e, turizm işletmesi diyebileceğimiz e, ancak e, turistik olmayan e, tesisimiz var. E, turistik olup turistik davranmayan tesislerimiz var. Bunlarla beraber bir e, hizmet anlayışı birliği yakalayabilir miyiz? Bunlarla beraber bir e, yerel vizyon yakalayabilir miyiz? Yerel yönetimlere e, e, biliyorsunuz kaymakamlık olsun, belediye olsun ve diğer S T K'lar olsun hep beraber e, aynı anlayışta Mudanya için, Mudanya'nın e, tarihten gelen güzelliklerini, e, diyelim ki mima, imari yapısını, mimari yapısını e, korutabilir miyiz? E, koruyabilir miyiz? Hep beraber birlik içinde bunu yapabilir miyiz diyerek, e, hatta bunu yapmayı temenni ederek e, bu derneği kurduk. E, vizyonumuzu da buna göre hep beraber e, ilerlettik.
Şimdi Mudanya'nın geneline baktığımız zaman Girit evleri, eski evler şu an bir şekilde değerlendirilmeye, bazılarının yok olmaya yüz tuttuğu ya da kafeteryaların, otellerin olmaya çalışıldığı, denizine neden girilmiyor dendiği, işte yemek kültürüyle neden burada da bazı şeyler olmuyor diye e, gelin diyoruz turiste.
Hı hı.
Peki siz niçin insanları bu tepelere çağırıyorsunuz?
E biz tabii sadece tepelere çağırmıyoruz. E, bizim derneğimizin e, dört ana hedefi var. E, Mudanya'nın tanıtımı ile ilgili tabii ki de. E, Mudanya'yı e, hemen size izah, kısaca anlatayım. E, e, en basiti yurt dışında çok fazla görülen bir lezzet turları diye bir e, konsept var. Bu e, dünyada hızla büyüyen bir e, turizm pastasının hızla büyüyen bir pasta bu. E, özellikle Amerika kıtasında çok yapılıyor. E, Meksika'ya çok fazla e, belirli kentlerine e, oraların e, oraya ait e, tarihi yemekleri, geleneksel yemekleri yemeye giden e, turlar düzenleniyor. Bizim tabii e, burada Mudanya'da şöyle bir şansımız var. E, birçok e, hemşerimiz Girit kökenli ya da Parga kökenli ya da Selanik kökenli.
Ee, öbür tarafta iki tane e, çok eski yörük köyümüz var. Bunların her birinin kendilerine ait e, lezzetleri var. Ee, İnşallah Mudanya'daki bütün restoranlara e, buranın genel bir e, yiyecek kültürünü oluşturması adına bu reçeteleri vermeyi düşünüyor, düşünüyoruz inşallah. E, ve e, insanların Mudanya'ya sadece bu e, yerel lezzetleri e, tatmak için gelmeleri için bir sebep oluşturmak istiyoruz. Bir diğeri e, doğa turları, biraz önce bahsettiğimiz. Bizim e, yürüyüş olsun, hafif trekking olsun, koşu olsun, e, bisiklet ve at parkurları e, olarak düzenleyebileceğimiz üç yüz elli kilometre karelik alanımız var.
O zaman şunu belirtelim biz sevgili Kadın Gözüyle izleyicilerine, biz alternatif turizmin geliştirilmesi gereken noktaları aslında bir başlangıç yapıyoruz bu programda. Şu an onları sizlere tanıtmaya, aktarmaya çalışıyoruz. Hangi noktalarda neler yapılabilir? Umarım sizin bu hedefinize varmada bizim programımızda yardımcı olur. Çok teşekkür ediyorum. Ama tabii ki ayrılmıyoruz. Programımız içinde daha gezmeye, değişik noktalara biraz da macera katarak devam edeceğiz.